Bu yüzden hem akşam hem sabah tonikliyorum. Dün akşam cilt bakımı yapıp yatmama rağmen böyle geri çıkabiliyor. Günaydın bu arada. Güne güzel bir başlangıç yaptım. Banyodan açtım çünkü gerçekten cilt bakımı yaparak uyanmayı çok seviyorum. Bir de artı olarak aldığım, gratis'ten aldığım şeyler var ve çok beğendiğim için. Normalde ben yüz maskesi çok yapmıyorum nemlendiricili. Ama gerçekten çok beğendim. Bu yüzden size önermek istedim. Şu. Oradaki gratis çalışanı önerdi bunu. Ve 150 TL üzeri 70'ten 30 TL'ye iniyor. Bu yüzden aldım. Bir de iki farklı rengini de modelini de aldım. Bunları deneriz beraber. Bu gerçekten cildim o kadar yumuşacık yaptı ki çok iyi hissettiriyor. Çok fresh hissettiriyor yani. Bunlarda bakalım aynı etkiyi alacak mıyız? Bunları deneriz beraber. Nemlendiricim çok azalmıştı. Hemen şuradan. O yüzden gittim yenisini aldım. Karma bir cildim olduğu için her nemlendiriciyi kullanamıyorum. Yağlanma yapıyor, sivilce yapıyor. Ama bunu aldığımdan beri yani 2 senedir falan bunları kullanıyorum. The Press'in ürünlerini kullanıyorum. Aşırı memnunum. Öneririm yani. Bunu da yedek olarak aldım çünkü bunda çok çok az kaldı. Bir de makyaj senin neyin diyebilirsiniz. Çünkü hiç makyaj yapmıyorum. Ama concealer aldım. Buna concealer deniyor değil mi? Aynen. Bir de pudra aldım. Evet. Benim bir tane fondötenim var. Kullanmıyorum ama ablam vermişti zaten. Çok ağır bence. O kadar bana uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden concealer aldım. Sadece göz altımı kapatabilmek için. Göz altım da çok mor değil aslında ama böyle göz makyajı yaptığım zaman göz altım böyle daha aydınlık istiyorum. Bu yüzden kardeşimin önerisiyle bunları aldım. Aşırı uygun fiyatlı. Diğer gözaltı kapatıcıları 450-500 lira. Bu dolma yapıyormuş. Ama böyle pudrayla sabitlediğin zaman dolma yapmıyormuş. Bu 70 lira gibi bir fiyatı vardı. Bunu da aşağı yukarı öyle bir şey herhalde. Yani toplam ne kadar verdiğimi hatırlamıyorum. Yalan konuşmayayım. Ama aşırı uygun fiyat. Yani ikisine ben 150 civarında bir şey verdim ki sadece gözaltı kapatıcısı 450 TL normalde. Bilmiyorum, deneyeceğim bakacağım. Hiç bir bilgim yok. Yani kardeşim şunu kullanmış. Memnun kalmış. Bunları da doğru düzgün göstereyim size. Bu şekilde. Bunları beraber yarın deneriz. Ben yarın illaki dışarı çıkarım. O yüzden deneyeceğim. Bugün evde olduğum için denememin manası yok. Yüzüme boş boşuna da bir şey sürmek istemiyorum. Bunu zaten ben gündelik kullanmayacağım. Hani bir yere gittiğim zaman gezmeye ya da nişan, düğün bir şey olur. O zamanlar kullanırım. Biliyorsunuz zaten makyaj yapmayı sevmiyorum. Öyle günler için bunlar bana gayet yeterli. Sabah sabah biraz kafa şişirdikten sonra kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltı dediğimde çok bir şey yiyesim yok zaten. Bir yumurta haşlarız.
Zeytin, peynir, öyle. Çok kahvaltı kültürüm yok ya. Kahvaltı yapmayı çok sevmiyorum. Ama da biraz atıştıracağım. Eşim olduğu zaman ayrı. Kalabalık kahvaltıları seviyorum. Biri olduğu zaman kahvaltı hazırlamayı seviyorum ama tek başımayken kahvaltı pek bana göre değil. Hadi geçelim. Nasıl yanmışım şuna bakın ya. Of. Hiçbir şey yiyesim yok dediğim gibi. Bir tane yumurta koydum kendime. Bir tane haşlayacağım. Yiyeceğim. Bir şey yememiş olmamak için. <laughs> Çünkü sabahın altısında kalktım ben normalde. Şu sol kulağımın zarı çok acıyor. Dokununca bile hala acıyor ama ağrısına uyandım. Sonra dedim ki kalkayım bari. Böyle sakız çiğnemek falan iyi geliyormuş. Sakız falan çiğnedim sabahın köründe. Sonra bir parol içtim. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Dua etsem daha hızlı herhalde ağrım geçer ama. Neyse öyle böyle geçti. İşte o geçene kadar da hiç boş durmayayım dedim. Bu video programlarıyla ilgili bir araştırma yaptım. <clears throat> Böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Video editlerken, video çekerken keza aynı şekilde. Bu yüzden araştırmalar yaptım. Yeni programlar keşfettim. Yeni uygulamalar baktım falan. Yani böyle bayağı bir hani kullandığım uygulamanın içinde bile böyle yenilikler falan araştırdım, buldum. Bununla ilgili belki aranızda merak edenler olabilir. İsterseniz bununla ilgili bir video çekebilirim. Azıcık da olsa bir deneyimim az çok oldu çünkü. Video yükleme saatim gelmiş. Onu da hemen yükledim kahvaltıdan önce. Hemen Instagram'da paylaşımını yapayım. Haber vereyim. Şaka mı? Daha yükleyeli saniyeler oldu. <laughs> Gördünüz yani. Direkt bir yorum geldi. Hemen cevap verelim. Cevap vermeyi çok seviyorum. Bu arada en yavaş büyüyen sayfa olabilir miyim? 6680 takipçim var hala. Gerçekten en yavaş büyüyen YouTuber olabilir miyim diye düşünüyorum. Bir sorguluyorum. Kaç sene oldu? 1,5 sene oldu yani. Hayırlısı. Hayırlısı diyelim. Yumurtamı yiyeceğim. Bunun suyunu atmayacağım çünkü çiçeklerime fıs fıs yapıyorum. Yumurtasını alacağım sadece. Neye koysam şunu koyayım. Bir tane yumurta yiyeceğim zaten.
Komşularımız aşure getirmiş. Aşırı güzel süslemişler. Çok güzel gözüküyor. Eminim tadı da çok güzeldir. Allah kabul etsin inşallah.
Akşamlar.
Şimdi hazır dışarı çıkmışken dün size bahsettiğim ürünleri deneyeceğim. Merak ettim çünkü ben de. İlk önce güneş kremimi süreyim. Güneş kremi olarak bunu kullanıyorum ve çok beğeniyorum. Zaten söylemiştim. Ama geçen videoda markasını söylemediğim için <laughs> kızanlar olmuş, söylemiş olayım. Bir güzel emsin. Çok fazla bir kapatıcılık istemiyorum zaten, o yüzden fazla sürmeyeceğim. Sanırım fazla sürdüm. Elle dağıtmayı seviyorum bu arada ben. Fırça iz bırakıyor, sünger de fazla emiyor. Bu arada aydınlatmasını sevdim şu an. Çok wow diyebileceğim bir kapatıcılığı yok. Az sürdüğüm için olabilir ama aydınlattı, en azından güzel durdu. Zaten istediğim şey aydınlatmasıydı. Çok kapatıcılık aramıyordum. O yüzden benim için yeterli. Bir de pudrasını deneyelim. Biraz şöyle kalsın. Benim için çok çok yeterli. Kaşımı da sabitleyeyim. Çık oradan, çık. Sadece nemlendirici süreceğim dudağıma.
Okey. Gidebiliriz. Hazırım. Yapacak bir şey yok.
Gel bitsin artık hasretin. Kim bilir.
<laughs> Nasıl yiyor? Teşekkür ederim.
Bana da iki top aronya, bir top limon yapın.
5 yıl sonra ilk başı söyle kanka.
Efendim?
5 lira.
Tamam.
Güzel abi.
Çok komik yiyorsun. Neden iki tane külahın var?
Ha?
Neden iki tane külahın var?
Buna dondurma bulaştırdım.
Biz eve geldik. Namaz kılacağım. Akşam namazını kılacağım. Bu yüzden yüzümü yıkayacağım. Yıkamadan önce de size göz altımı göstermek istedim. Dolma yapar mı yapmaz mı diye merak edenler için dolma hiçbir şekilde yapmadı. Ki yürüyüş yaptık. Terledim ettim falan. Ona rağmen hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Bozulma olmadı. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Şimdi akşam namazını kılacağım. Sonra akşam yemeğini hazırlamaya geçeceğiz beraber. Hadi gidelim.
Sen seviyorsun ama çay.
Ben kendime demliyorum işte kendime göre. İçiyorum kendim.
Ben işten gelirdim akşam bir tas fındık bir demlik çay bitiririm mesela. Çok hoşuma gider. Fındığı da annem kırıyordu, kıyamıyor bana. Ben yersin çok güzel olur. Ağzından gelecek.
Ömründe öyle bir şey yapmamıştır. Tamamen karakter dışıydı yani.
Dayanılmaz bir gün olacak.
Yapma canım. İhtiyar bir adamın elini sıkıp salak bir şapka takacağız işte. Ne ters gidebilir ki?
Birlikte oturuyorlar.
Yüz jelimi yüzüme köpürterek sürdüm. Sonrasında yüzümde bekletiyorum. Dişimi fırçalayana kadar. Etkisini bence daha iyi gösteriyor bu şekilde. Haftada bir bu serumu kullanıyorum. 3 pompa yeterli oluyor.
Şimdi 10 dakika beklerken şunu söylemek istiyorum. Bu şu an boykot olduğu için, bitmek üzere olduğu için yüz jeli değiştireceğim. The Press'in sarı sabunu var, sarı yüz jeli var. Ona geçmeyi düşünüyorum. Onun hakkında bilgisi olan varsa yazarsa çok sevinirim. Araştırmalarıma göre karma ve yağlı ciltler için çok uygunmuş. Sivilcelenme yapmıyormuş çoğu insana. Ve çok çok iyi temizlediğini söylüyorlar. O yüzden bu bittikten sonra The Press'in sarı yüz jeline geçeceğim. Bu da benim gerçekten güneş lekelerimi çok iyi açtı. Cildimde çok iyi temizlediğini söyleyebilirim. Hani şakasız 3-4 ton açtı ve hiç beklemiyordum gerçekten. Ekstra bununla da destekliyorum ben. Bunu haftada bir kullanıyorum. Bunu da her akşam kullanıyorum. Bu da leke serumu zaten. Bunlardan aşırı memnunum. Bunu zaten 2 yıldır kullanıyorum. 2 yıldır aşırı memnunum. Şimdi yüzümü serumlayacağım. Serumdan önce de kullanabilirsiniz. Sonra da ben bugün sonra kullanmak istedim. Nazikçe temizleyeceğim. Son aşama nemlendirip artık bitiriyorum. Bu da aşırı az kaldı. Güzelce masaj yaparak nemlendiricimi de sürdüm. Ve gece rutinim bitti.